Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir birlikte bence. Bugün sizinle e, bir duyuru videosu gibi bir şey. E, haftalık programı e, söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Arkadaşlar, iki gündür video koymuyorum. Yani çekemiyorum. Biraz canım sıkkın. Video çek arkadaş falan bulamıyorum. Tek başıma da zaten Skyblock. İşte bunu yapan kör oldu falan. Hunger Games de takım olmak istemiyorum. Tak, arkadaş olmalı. Skyblock'ta konuşmayınca hiçbir canım çok sıkılıyor. League of Legends'da şu item'ı alacağım, bu item'ı alacağım diye konuşabilirim. Minecraft Mini Games'te arkadaşım olsa güzel olur ama yani ee, yani alırım yanıma birkaç kişi, hallederim onu da. Her neyse, pazartesi günü bunu yapan kör oldu. Neden bunu yapan kör oldu koydum? Çünkü bunu yapan kör oldu serisinde ben genellikle eğleniyorum. Ve e, haftaya eğlenerek başlayma, başlayalım diye yaptım. Ama bu de demek oluyor ki pazartesi bunu yapan kör oldu serisi gelecek. O gün video koymayacağım değil. Bunu yapan kör oldu serisini kesin koyacağım. Belki canım aşırı sıkılırsa, böyle video on dakika sürdü, render'ı e, yarım saate bitti, işte yüklemesi bir saat oldu. Yani bir video bir saat kırk dakika ayırmış olsam, yani o kadar az bir şey olsa canım sıkılır. Ben de tekrar pazartesi bunu yapan kör oldu serisi Hunger Games, işte bunu yapan kör oldu serisi Skyblock, işte bunu yapan kör oldu serisi League of Legends koyabilirim. Karışık yani. Ee, Salı günü Hunger Games. Hunger Games artık Deathmatch'e kaldığım videoları da koyacağım. E çünkü yani oyun kazanmak zor yani. Bazı serverlar var, o serverlar çok ezik yani, şey e, oynamayı bilmeyenler geliyor, orada sekiz dakikada oyun bitiyor yani. E, Deathmatch'e sen hemen herkes ölüyor. Herkes ortaya, kimse ortaya gitmiyor. Birbirlerine yumrukla dalıyorlar yani. Böyle ezik serverlarda oynamak istemiyorum. M C S'de falan çok fazla hack var. HiveMC'de falan böyle T N T falan hoşuma gidiyor. Yani bakacağım. Ee, çarşamba günü Skyblock. Ee, zaten onu ne zaman Eren'den görmüştüm. E, ben de yeni bir seriye başlayayım diyecektim. Eren de başlayınca ben de başladım. Beraber çekeriz diye düşündüm. Perşembe League of Legends. League of Legends Legends'ı iki gündür video çekiyorum. Ama ben de kendim çektiğim için yani giriş ekranında gözüküyor şampiyon seçimi. Oyundayken oyunun sesleri geliyor. İşte küçük parmak gözüküyor ama ekran simsiyah kalıyordu. İnternetten biraz araştırdım. E, onu da yapacağım. League of Legends videoları gelecek. E, Minecraft Mini Games e, elbette şey Ee, bir dakika. Minecraft Mini Games mesela e, ne çekmeyi planlıyorum? Wizards, Wizard çekeceğim. Ee, sonra Mine Strike. Sonracığıma işte One in the Cham- Chamber, Spleef, yani öyle eğlenceli oyunlar çekeceğim. Ama şimdi şöyle değil. Mesela ilk The Lab oynadım. İşte yani Minecraft Mini Games bölüm bir The Lab. Ama bu sefer e, işte o zaman The Lab bir daha çek The Lab bir daha çekmeyeceğim değil. İşte The Lab e, ikinci bölüm. The Lab üçüncü bölüm. Neden sadece The Lab diyorum? Çünkü e, çok severek oynuyorum ben oyunu. Ee, arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum unutmadan. Ee, sürekli bu düzende değil. Belki kafama eserse değişebilirim. Belki Minecraft'ı bile bırakabilirim ama Minecraft'ı büyük bir ihtimal bırakmam. Ee, işte ben Minecraft'ta artık sadece video çekmek için giriyorum. Yani başka yaptığım bir şey yok. Ee, neden diye sorarsanız bugün günlerden, bir dakika. Çarşamba. Evet, bir Temmuz. Ee, arkadaşlar e, neden Minecraft sadece video amaçlı giriyorum? Çünkü yani LoL oynuyorum. Pardon arkadaşlar. Ha, yanlış butona bastım. Ha. Şöyle bir dakika. Heh. Kaydediyor değil mi? Evet. Emin olamadım da. Heh. Ee, şöyle bir dakika videoyu durdurayım. Devam ediyorum arkadaşlar. Şu ben de bir şeyini ayarlayamadım. Kaç dakika olduğunu görmeden yapamıyorum. Ee, mesela bugün çarşamba Skyblock. Skyblock çektim. Skyblock ortalama kaç dakika oluyor? yirmi dakika ya da hızlandırılmalı olarak on sekiz dakika veya veya benzeri. Bugün canım League of Legends çektim. Bu ne demek? Sabah Skyblock, akşam League of Legends videosu koyacağım. Perşembe günü bir League of Legends videosu daha. İki gün arka arkaya League of Legends videosu çekeceğim. Bazı kanal, yani full LoL üzerine olan kanallar da var. Yani <laughs> onlar sürekli zaten LoL videosu koyuyor. Ona şey demeyeyim de. E, bir de mesela Perşembe günü League of Legends çektim. Videoyu yükledim. Canım çok sıkıldı. Herhangi bir bizim planımızda olmayan bir video çekebilirim. Yani League of Legends, Hunger Games, League of Legends, Skyblock değil de League of Legends, e, mesela Papers, Please çekmeyi düşünüyorum. Yani bu seride olmayıp kafama yatkın oyunları da çekeceğim.
Ee, bu Skyblock'ta zaten <laughs> anlatacağım. Ee, kon, tam konuyu anlatacağım. Size de böyle bir bilgilendirme videosu olmuş oldu. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.